Çekti. Arkadaşlar merhabalar. Ye-İç-Gez kanalı bugün mahallemizin lavaşçısında. Karşımızda Ozan ustamız var. Ustam merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin ustam.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Bugün lavaş yapımı, lavaş hamuru nasıl yapılır ve lavaş hakkında birkaç püf noktadan bahsedeceğiz size. Ustam, lavaş nedir sence senin gözünde?
Lavaş eskiden fabrikaların olmadığı yerlerde kullanılan ekmek. Öncelerden hep tandır vardı. Mesela somun ekmeğidir, uzun lavaştır. Ondan sonra abimizin köyündeki lavaşlar gibi Erzincan lavaşı, Erzurum lavaşı, Kars lavaşı, Trabzon lavaşı, 6 çeşit lavaş vardı.
6 çeşit lavaş. Peki ustam, lavaş hamurunun püf noktaları nelerdir sence?
Evet. Lavaş hamurunun püf noktaları öncelikle sert olması gerekiyor. Hamuru yaptıktan sonra yarım saat kadar tandırın önünde dinlenmesi gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi ustamız lavaşı harbiden profesyonelce bir şekilde açıyor. Yani yılların verdiği bir yetenek var karşısında şu anda. En iyi hangi hamurdan olur ustam lavaş?
En iyi hangi hamurdan olur? Hamurun öncelikli olarak zaten dediğim gibi biraz sert olması gerekiyor. Hamur ne kadar sert olursa lavaş o kadar büyük açılabilir. Yırtılmadan, çizilmeden, parçalanmadan.
Peki tandırın lavaş üzerindeki etkisi nedir tam olarak?
Tandır önceden odunla yapıyorlardı. Son zamanlarda belediyeler tarafından insanlara rahatsızlık verdiği için artık odun yasaklandı. Odun yasaklandığı için bu sefer ekmekler doğalgazla çıkmaya başladı. Tabii organikliğini kaybetti ama yine de var yani biraz eskisi gibi tadı var.
Yani peki merak edenler oluyor. Acaba tandır dışında normal şeylerde pişirebilir mi lavaş?
Tandır dışında başka hiçbir şey pişmez burada tandırda.
Pişmez.
Yok.
İlla tandıra pişecek.
İlle tandırda pişecek.
He.
Zaten bunun bütün özelliği o.
Peki tandırın malzemeleri nelerdir ustam? Hamurunun?
Hamurun malzemeleri un, su, tuz, maya, başka bir şey yok.
Un, su, tuz, maya.
Evet.
Evet, dinlenme süresi ne kadardır peki?
Yarım saat kadar hamur yapıldıktan sonra tandırın önünde dinlenecek, başka yok.
Tandırı dinlendikten sonra yaptığınız açma işlemiyle tandırda pişirip lezzet sunuyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ustam un, su, tuz ve maya ile ilk önce hamurunu hazırlıyor.
20 dakika
Ondan sonra tandır karşısında 20 dakika mayalandıktan sonra tandırda hamuru pişiriyor ve gördüğünüz gibi bu lavaşlar meydana geliyor. Ustam, söyleyeceğim başka bir şey varsa onları aktaralım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun ustam, teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz ustam.
Sağ olun.